Herkese merhaba arkadaşlar. Aksiyona devam ediyoruz Crysis'ta. Ama hepsi pire gibi arkadaş, gözükmüyor ya. <laughs> Ya da ben körüm çok fazlasıyla. Haritada görüyorum, bak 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 şurada var. Ama nerede? Çık oğlum piyasaya. Ateş et, bir şeyler yap. Bir kıvılcım yarat. İndireyim seni. Aa, bu şeyin arkasında. Tamam, buldum seni. Çık çık çık. Bu da gitti. Görünmez olalım. Bu güzel bir şey. Oradaki ölmediyse sıkıntı yalnız diyecektim. Bak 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 bak. Ölmemiş. F'ye basalım. Bununla kar. Uuu, çok çok mermi var. Çok iyi. Aha. Kuşat kuşat çevreme doğru gel. Ben sizi bulamıyorum, siz bari beni bulun. Heh, orada buldum seni. Yakaladım seni. Merhaba. Abi ne çok varmışsınız siz ya. Vurdukça geliyor ya. Aa, burada iki kişi var. Şunları halledek. Gel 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 gel. Dibindeyim bak. Hı hı. Burada kim vardı? Oo, biz de bir sıkışta yedi yüz mermi atıyoruz. Olmuyor ki. <laughs> Merminin tanesi kaç para biliyorsunuz mu siz? Boşu boşuna harcatmayın bana şunları. Bak, göründüm sana. Bir anda. Yine birileri bir şey atıyor ama nerede atıyor? Yukarıda mı bu ya? Vay, bizim dalga dümeni de bozuyor. Attığı şey. Oğlum daha fazla çağırmayın lan. Siz de zor uğraşıyoruz zaten. Aha, buldum seni. Oo, ağır makineli la bu. Kaç. Şimdi öleceğiz. Şimdi öleceğiz.
Gördü mü beni? Heh, bunu da öldürdük. Ya ben nereye gidecektim? Bana yolu da şaşırttınız ha. Cephane az diyorsun canım da. Ya arkadaş ya nasıl sıkıyorsa adam. Yerinden oynatıyor beni. Ha? Üçlü makineyi aldık şimdi sen düşün. <laughs> Bildiğin eziyet çektim arkadaş. Bu nedir ya? <laughs> Ben kendimi göremiyorum, adamlar beni görüyor. Şimdi şuradaki dalga düzeni patlatamıyor mu ya? Abi patlatamadık yani. Heh. Bununla patlatırız gibime geliyor. Ne sağlam makinemişsin sen ya. Karşılıklı birbirimize amma da ateş ettik ha. Şu yukarıdakini bari indirim çıkmışken kaç oğlum. Sağlık. Bitti sağlık. Şimdi biri sıksa bize üflese öleceğiz yani. Ulan V değil lan. Neydi bu? N miydi? B miydi? Heh. Vay. Nişancı. İyi de. Hoho, iyi oldu. Şimdi onları ateş etsin. Şurada kırmızı bir üçgen var. Oraya bir gidelim bakalım. <laughs> Hayırlı bir şey çıkacak mı acaba?
Bu neymiş? Ya arkadaş ya. Hı. En sonunda lan, teminden beri seni arıyorum. Nasıl bir silahsın sen? Üzgünüm oğlum. Çok üzgünüm. Siz de vur vur bitmiyorsunuz ha. Ulan bende bu kadar adam olacak. Hı? Bitti. Ama öbürkü de var. Sana da güle güle. Boğazını tutarsın öyle işte. Beter ol. Bak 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 pisliğe bak sen. Oğlum doğru dursana lan. Vay. <laughs> Şu güçlü tekme olayı benim çok hoşuma gidiyor yalnız. Az enerji kaldı. Dayan. Oh. Mekana en sonunda girdik. Oo, girsek ne olur lan? Bu ne? Ha, buradamış bak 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 gel anneciğim. Kaçacak yerde yok. Çok hızlı yapmak lazım bazı şeyleri. <laughs> Benim yerime vuruyor. Sevdim seni. En sonunda be. Aklımı aldın teminden beri takır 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 takır. Burası temiz gibi duruyor. Buraya geldik ama gelinceye kadar lan ne dertler kederler çektik ha.
Kumandaları tetikleyin ki gücü keselim.
Hep ben, hep ben arkadaş. Biriniz de gidin şu şeye ya. Ne bileyim bir şey gönderin. Ne olabilir mesela? <laughs> Bir yemek gönderin, bir şeyler. Şurada bir keyif yapalım arkadaş. Sen ne yapıyorsun? Hackleniyor musun? Hackleniyormuş. Biz yine görünmez olup olaya dalacağız. Aha, buradamış. Hiç iyi olmadı. Uf. Vallahi bu kez uçuracaklar beni galiba. Çok ani çıktık. Bir bombamız eksikti arkadaş. Çok kalabalıkmış burası. Geç. Süper askeriz de o kadar süper miyiz ya biz? Doldur çabuk silahı. Ulan öl öl öl. Kaç canlısın ya. Ölmüyor ki bir kere de. Sonra niye olmadı? Olmaz tabii. Aha, bu sefer ben kaçırdım. Yine mi ölmedim ben? Oyun gayet heyecanlı, güzel gidiyor ama bazen böyle bir anda bastırması. Oha. Koskoca adamı <laughs> görmedik, bu kadar olmaz ya. <laughs> Adamın bir de üstüne üstüne gidiyorsun. Burun buruna geldik. Şurada biraz enerjimiz dolsun. Hmm, ilk alana gidiyoruz galiba.
Aha. Helikopterimiz eksikti. Ulan üstten gözükmeyen bir yer bulayım dedim. Olmayacak galiba. Enerji doldu mu? Devam. Şimdi dik, dikdörtgen yani altıgen şekilde olunca acaba hedef aşağıda mı oluyor diye merak ederken aynen yaklaşıyoruz.
Sektör iki Alfa'da çevre ihlali.
Çok fazla da kendimizi kasmamak lazım. Görünmeyeceğiz etmeyeceğiz diye ne varsa işte indiriyoruz zaten. Hah, bulduk. Kapatalım.
Tamam, içerideyiz.
Romeo bir, şu kumandaları bul.
Yani en sonunda.
Kahretsin, zaman yok. Biraz sertleştirelim.
Aferin. Vur. Onu da kapar, kopar. Dağıt ortalığı. İşte bu kadar ya. Okey tu.
Biri düştü. Bir tane daha var.
Makinelere bak ha. Vay, şöyle bir
Güç çıkışı yüzde yetmişte ve düşüyor.
bilgisayarlar bizde olacak. Ne güzel olur. Bu ne ya?
Üç, hayır, dört Self Q R F öldürme ekibi konumuna doğru geliyor. Ve saldırı helikopterleri onları destekliyor.
Aha.
Ne yapmayı planlıyorsan patron, hızlı davran.
<laughs> Yeniden programlayayım diyor da nereden programlayacağız? Neyse. Bir etrafta bir işimize yarayacak bir şeyler var mı? Çok karanlık ya. Hoş oğlum.
Görme. Ne olur görme. Bu nasıl yok. İyi bir silaha benzemiyor. Nereye kaçıyorsun? Acaba? Ulan takımını öldürünceye kadar neler yaşadık neler. Vay, çok güzel kaydık ama. Vay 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 vay. Koşarken sadece Oo, böyle bir geldik zaten. Az daha dayan enerji. Derken keşke her ekleme bu kadar kolay olsa. Aha. Hayret. Burada kimsecikler yok. Yine temkinli gidelim abi. Yok ya, ne temkinli işte. Bas git. Boş.
Romeo bir, seri yüzde altmış üç ve düşüyor.
Burasını da hallettik. Hayret, bunu dağıtmadı.
Görev tamamlandı. Şimdi Delta'ya E ve E yürüyün. Kritik. Maksimum toleransa yaklaşan titreşim. Bütün yan ekipler hemen.
Benim aklımda başka bir şey var. Hoşuna gideceğini düşünüyorum.
Ne var lan aklında? Başımıza iş çıkarma. Yeniden bir aşağı ineceğiz gibi duruyor ama biz oraya nasıl geçeriz? Azıcık hareket yap. Yokum yokum ben. <laughs> Yokum ben aslında yokum. Bulun beni. Oo, iyi yüzebiliyoruz. Ee, yani. Yani bir güzel oyun oynuyorlar. Abi oyunu bizim oynamamız lazım. Sizin değil. Macera şey bulmaca isteseydik başka yere bakardık. Ama insanın da kafası takılıyor. İlla o yeri bulmak istiyor. Nereden gidebiliriz? Arkadaş meğersem hedef dışarıdamış ya.
Anlaşıldı mı?
Böyle bir şey olabilir mi ya? Huu, güzel bir uçuş. Güzel bir patlayış.
Vallahi mahvettik ortalığı. <laughs> Hiçbir şey kalmadı. Barajı yıktık en sonunda. Verin suyu. Of. Güzel sahne. Dur bakalım şimdi nereye gideceğiz. Ama ne aradım ya, içeri girilecek bir yer ama noktada öyle bir şey gösteriyor ki sanki dışarıda değil içeride bir yermiş gibi gösteriyor şurada. Sol altta haritada. Şimdi nereye geldik? Neyse. Vay, cesetler gidiyor. Oraya da sızacağız. Oraya da. Oraya da ama oraya daha sonra sızacağız.
Romeo bir, ilerlemek için yola çık.
Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar.
Donanımı patlayıcı.